Duydum dost yar erenmiş, yine gönlüm hoş değil. Duydum dost yar erenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Alo.
Alo eski patron Eren Baba.
Evet benim. Buyur. Sen kimsin?
Abi ben eskiden senin adamlardan abi bizim İstanbul'a giriş çıkış yasaklandı. Biz girersek bizi polis enseleyecek. Ben sana konum atayım istersen şehir dışında bir yerde konuşalım seninle.
İyi tamam o zaman sen konumunu at. Siz ne ara abi olduğunuzda benimle görüşmek istiyorsunuz. Tamam sen konumu at ben geliyorum. Kapat telefonu kapat.
Tamam.
Selamünaleyküm paşam.
Aleykümselam. Selam.
Aleykümselam.
Telefonda beni arayan kimse gelsin bakayım karşıma.
Evet.
Buyur buradayım.
Sen şimdi beni telefonda arıyorsun. Diyorsun ki Eren Bey diyorsun. Eren abi diyorsun. Gel diyorsun sahil kenarında konuşacaklarımız var. Şimdi bak sana şunları söyleyeyim paşam. Sen eskiden benim adamımdın, yakınlarımdan birisiydin. Sen bana kahpelik yaptın, beni satıp gittin. Bak sana son kez uyarıyorum. Aynı şekilde telefonda arayıp buraya gel, şuraya gel gibisinden mevzu yaparsınız benimle.
Sizin kaleminizi kırarım. Kırılan kalemin mürekkebiyle de boğarım sizi. Bak, şimdi ayağınıza mı geldim? Hayır. Burada gençlersiniz diye ne yapmak istediğinizi öğrenmek için geldim. Söyle şimdi derdin ne? İşim gücüm var. Kısa kes.
Şimdi şöyle söyleyeyim Eren Bey. Şimdi bizim bildiğin gibi İstanbul'a giriş çıkışlarımız yasak. Biz içeriye adam sızdırıp uyuşturucumuzu satacağız. Bundan seni haberdar edeyim dedim. Eğer önüne bir adamım çıkarsa önüne taş koyma yani.
Şimdi bak kardeş, sana şöyle söyleyeyim. Ben 63 senedir bu koskoca İstanbul için ödemediğim, ödetmediğim bedel kalmadı. Bak, sizlere şunu söyleyeyim. Ben bu uyuşturucuya zaten savaş açmış birisiyim. Bak, siz de eskiden benim yanımdaydınız. Size şimdilik uyarım. Başka birisi olsa uyarmam, kafasına sıkar, şu koskoca denize atarım. Umurumda bile olmaz. Size söylüyorum. Bu İstanbul'a bir tane uyuşturucu satın. Sizi kendi mekanınızda kendi kafanıza sıkarım. Unutmayın. Kafanız gövdeniz ağır gelmesin.
Vallahi
Sizin için kötü olur.
Eren Bey, sana şöyle söyleyeyim, ben ecelim gelmeden ölmem. Bir tek Allah'a boyun eğerim, diğerlerine de takmam, bunu bilesin.
Şimdi hepimiz burada Allah'a boyun eğiyoruz. Hepimiz. Ama siz var ya, eğer ki şu İstanbul'a bir tane uyuşturucu sokun, ne yapacağımı ben bir de Allah biliyor, tamam mı? Ne yapacağımı. Siz sadece uyuşturucunuzu sokun. Bana haberi gelsin. Ondan sonra görüşeceğiz.
Vallahi Eren Bey, beni öldürmek kolaydır ama küçültmek hiç kolay değildir ve imkansızdır, bununla bilesin. Ben oraya uyuşturucumu sokup satacağım.
Sana şunu da diyeyim paşam. Sana şu İstanbul sokaklarında etek giydiririm. Hareketlerine dikkat et. Hadi sıkıysa bir tane uyuşturucu sokun içeriye, tamam mı? Beyler binin.
Eren,
Binin gidiyoruz. Fazla da konuşmayın.
Eren.
Göreceğiz bakalım.
İstediğin elinizden geleni ardınıza koymayın.
Göreceğiz kardeşim.
Biz yokken biz vardık.
Yürü gidiyoruz. Sür arabayı.
Baba İstanbul'da uyuşturucu satmışlar.
Kim satmış? Az önceki yavşaklar mı satmış?
Aynen aynen.
Uyarmıştım ben onları.
Aynen aynen.
Beyler atlayın.
Satmışlar.
Atlayın gidiyoruz. Binin araçlara.
Alın şunu önümüzden çıksın. Çıksana kardeş.
Çık lan önümden.
Hop hop hop. Buraya girişiniz dayı.
Sıkın beyler şunu kafasına. Tamam. Bana ipnelere demedim mi lan? Bu semtte uyuşturucu satanın derim içinden geçeceğim.
Geldiler.
Aha geldi bizimkiler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam buyur dayı.
Şimdi ben size demedim mi? Benden habersiz o İstanbul'da uyuşturucu satmayacaksınız. Bir tane satarsanız kendi mekanınızda kendi kafanıza sıkarım diye.
Biz de sattık beyefendi.
Biz de sattık.
Siz sattıysanız o zaman kafanıza elveda diyeyim beyler. Şimdi ben bu İstanbul'da bir tane uyuşturucu sattırmayacağım. İnsanları kimse zehirleyemez. Ben koskoca İstanbul için bedel ödemiş bir tane aile babasıysam kimse benim koskoca İstanbul sokaklarımda uyuşturucu satamaz. Bu kadar.